Merhaba arkadaşlar. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere olgunlaşmış, bakın basıyorum biraz yumuşadı şu şekilde. Olgunlaşmış avokadom var. Avokado mezesi yapacağım. iki su bardağı çok haşlanmış e, kuru fasulyem var. İkinci su bardağı çok haşlanmış kuru fasulyemi ilave ediyorum. Üzerine iki diş sarımsağım var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı kimyonum var. Yarım limon suyum var. Tam yarım limon suyu tam geliyor arkadaşlar. iki yemek kaşığı tahinim var. Şöyle akıtayım biraz yoğun olduğu için. Yarım demet e, taze nanenin sadece yapraklarını dallarından temizledim. Onu da ilave ediyorum. Avokadomu şöyle ortadan bakın ikiye kestim. Daha sonra çekirdeğini çıkarmak için şöyle tak diye vuruyorum. Şu şekilde çekirdeğini çıkardıktan sonra içini şu şekilde kaşıkla çıkarıyoruz. Şimdi iki gün bekledi. Şöyle üç dört gün beklerse daha güzel yumuşak oluyor. Tamamen içini temizliyorum arkadaşlar. Kabuğundan ayırıyorum bu şekilde. Şimdi temizlemiş olduğum avokadolarımı da içine bırakıyorum. Ve püre haline gelene kadar robotta çekiyorum. iki yemek kaşığı haşlamış olduğum kuru fasulyenin suyundan ilave ettim rahat çekebilmek için. Bakın arkadaşlar kıvam bu. Kıvam bu şekilde tam güzel oldu bu ölçüyü. Açıklamalar bölümünde de detaylı şekilde vereceğim ölçüyü. Şu şekilde servis tabağıma alıyorum. Üzerine şimdi süsleme işlemleri başlayacak. Bakın kıvam ne kadar güzel oldu. Koyduğu bir yerde kalıyor. Şimdi şekil vereceğim. Bir yemek kaşığı dolmalık fıstığı yağsız tavada bu şekilde hafif kavuruyorum ki lezzetlensin. Yoksa çiğ güzel olmaz arkadaşlar. Bakın pembeleşti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Hemen tavadan alıyorum ki yanmasın. Düzleştirdim arkadaşlar bakın tabağı. Daha sonra şöyle hafif bir şekil veriyorum ortaya doğru. Çukurlar açıyorum.
Şu şekilde bakın. Tam ortaladık. Şimdi buralarını fıstık koyuyorum. Fıstık kavurduk, lezzetlendirdik. Bakın pembeleşti fıstıklarım. Kuru fasulye ve avokado ile hazırlamış olduğum mezem hazır. Şimdi üzerine de sızma zeytinyağı ilave ediyorum ki zeytinyağlı yemeğimiz olduğu için bakar mısınız güzelliğe? Tam kıvam oldu arkadaşlar. Bu tam ölçüyü sizlere öneriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sağlıklı tarifimi lütfen deneyin. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Şimdi arkadaşlar sizin için tadım yapacağım. Robotun dibinde kalanları da ziyan olmasın diye güzelce sıyırdım. Bakın şu kıvama kaşığımdan bakın. Hiç ters çeviriyorum, dökülmüyor. Bu kıvamını aldığını gösterir. Arkadaşlar bu süper bir şey. Lütfen deneyin. Şahane. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Fasulye ve avokado ile hazırlamış olduğum mezem zeytinyağlı bitti. Bu güzel ve sağlıklı tarifi sizlere öneriyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.